Erkan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle rica etsem kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii ki ben Doktor Erkan Kurnaz, Engeller Araştırma Enstitüsü'nde öğretim üyesiyim. Ee, yaklaşık yirmi yılı aşkındır otizmli çocuklarla çalışıyorum. Birkaç temel bir ilgi alanım var. Bunlardan birisi de dijital teknoloji kullanımı üstüne. Hala aynı enstitüde çalışmalarıma devam ediyorum.
Teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere bugün otizm ve teknoloji ekranlar üzerine konuşmak için buradayız. Sizlere birkaç sorum olacak. Öncelikle e, otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda ekran kullanımının, teknolojinin veya ekran bağımlılığının kimi araştırmalarda yüksek olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda düşündüğünüzde araştırmalar ne diyor?
Şimdi bence ondan önce şunu bir net oturtturmak gerekiyor. Ekran bağımlılığının ne olduğunu adlandırmak gerekiyor. Bağımlılık kelimesi herhangi bir nesnenin kullanımından ya da bir materyalin kullanımından vazgeçildiği anda yoksunluk ortaya çıkması durumu olarak tanımlayabiliyoruz ya en başta. Otizmli çocuklarda ekran bağımlılığı bir nedene bağlı olarak ortaya çıktığında bağımlılık tanımı diyebiliyoruz. Yani örneğin çocuğun yemek yerken ekrana bağımlı olması ya da örneğin bir aktiviteyi yaparken ekrana bağımlı olması demek tam bir bağımlılık türü olarak tanımlanmıyor. Ekran bağımlılığı dediğimiz şey ise son dönemde şu şunu gösteriyor. Evet, ciddi bir yönelim var. Çünkü son on beş yılda özellikle mobil ekranların çok ta-, çok daha kolay erişilebilir olması ya da içerik üreticilerinin çok daha çeşitlenmiş olması bu süreci artırıyor. Bununla beraber tabii ki teknolojinin bir tekrarlayan yapısı var. Hep aynı tasarımlar ortaya çıkıyor. Bu da otizmli çocukların aynılıkta ısrarını destekleyebiliyor. Ya da, e, farklı uyaranlara, özellikle ışıklı ve sesli uyaranlara içeren materyallere çok fazla ilgi gösterdiklerini bilebiliyoruz. Bununla beraber de etkileşim kurmayı ya da iletişim kurmayı reddettikleri için iletişimi tek yönlü alabilecekleri tüm cihazları tercih edebiliyorlar. Bu da bizim bağımlılık dediğimiz sürecin aslında daha da belirgin görünmesini sağlayabiliyor.